Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Slendrina e, korku oyunu oynayacağız arkadaşlar. E, videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Neyse arkadaşlar, başlayalım. Play'e diyoruz. Hangisini seçeyim? Hard'da oynayacağım sizler için. Bakalım. Oğlum bu ne? He, Slendrina. Ya oğlum Slendrina bütün oyunlarını neredeyse oynadım ben ya. Hadi ya gayri. Koş koş. Hepsinde de kitap topluyor zamana koyayım ne alırsa. Koş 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 koş. Ananı sikerim senin ha. Box. Orospu çocuğu. At! Az bir şey korktum. Ya oğlum korkuyorum oğlum, ne yapayım? Korku oyunu sonuçta. Neyse şuraya da gideceğim. Şu taraftan şöyle gideceğim. Buradan. Tamam. Zaten bu da oraya açılıyormuş. Hihi. Hehe watch. Ya lan! Ne oluyor amına koyayım? Oğlum ayıp ettin lan. Amına koyayım. Ya oğlum çok karma karışık. Ananın avradını. Ananı avradını. Abi hepsi bir Hepsi bir anda gelseydi altıma sıçacaktım. Yani hepsi bir anda gelmeseydi. Amına kodumun özüsü. Biri geldi sonra diğeri, sonra diğeri, sonra diğeri. Aa, bu numaradı. Amına anahtarım gitti. Amına koyayım, o ne korkuydu. Dur size ses çok gelsin. <laughs> Sikerim ha. Sikeyim senin anan. <laughs> Abi oyuna dalınca bir anda geliyor bak. İşte o, o hata, o hatayı yapıyorum ben. Ne oldu yarra? Ya ya medium mu açsak abi? Bir, bir defa daha hard oynuyor. Oğlum korktum lan. Ya ne yapayım amına koyayım, birdenbire altıma sıçtım.
Of ya. Ya ver bir şey. Ya ne az önce ne güzel başlamıştık ya. Anahtar. Alsana. Bu korkutma odası bence. Çünkü bir şey koymamışlar. Bu ne? Abi oyunun sesleri korkunç ha. Oğlum bir şeyler oluyor. Labirent gibi. Ananı avradını. Korkmuyorum ki. <laughs> Orospu çocuğu. Ayağım kaşındı. Ya az önce ne güzel ananı avradım, yine aynı yere gidiyor. Ne oluyor oğlum? Ben oynamıyorum abi ha. Ben oynamıyorum abi. Ben hard oynamıyorum abi. <sighs> Ya oğlum mal mısınız? Ne yapayım amına koyayım? Görmediniz mi? Abi yoktu. Kimse yoktu. Sonra bir sağ falan beni kendine doğru çekti amına koyayım. Korkmadım, korkmadım. Koş. Ne oldu? Bak anahtarları kaçıracağım salak gibi. Koş. Koş. Kaç kaç.
Ne oluyor amına koyayım? Abi hızlı koşma. Hayır yok. Sol elim öyle bir terliyor. Ananın avradını. Rahat dur. Delireceğim ya. Oğlum korkmuyorum lan artık. Abi en korkuncu o diğeriydi. Ananı avradını bak. Koş koş koş. Abi! Ananı avradını kapı sesi. Ananı avradını. Bırak bırak bırak. Kitap kitap kitap. Anahtar aldım.
Abi yoksa çıkmazda mıyım? Değilim. Ne? beş oldu. Ananı sikeyim ben senin orospu çocuğu, bu neydi? Abi ne oluyor amına koyayım, altıma mı sıçayım? Dur. Şu duvarlardan sürtünerek geleceğim. Körüm çünkü. Sonra montajlarken görüyorum şey olduğunu. Geldim ki buraya amık. Lan amına koyayım. Koş koş. Abi sırtım ağrıdı. Harita olsaydı çok iyi olurdu. Oğlum ben buraya geldim sanki ya. Evet, çok korktum amına koydum. Buradaki her yere geldim. Abi nasıl geri döneceğim? Şarjım da on beş kaldı. Yarrağı yedik. Abi nereden gideceğimizi bilmiyorum. Hmm. Umarım bir saniye.
Oğlum ne oluyor? Şöyle yeter. Ee, arkadaşlar bu kadar da videom. Ee, bunun devamını istiyorsanız like atın. Yani bir yirmi beş like gelirse atarım devamını. Ee, bunun devamı için e, iki, iki, ikisi için ikisini zaten atarım arkadaşlar. Biri çok zor ama ikisi biraz kolay bence. İkisini daha çok biliyorum. Neyse, kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bay bay.